Aa şey çık çıkıyor musun Gökçe'ciğim?
Evet gel beraber çıkalım.
Ama olmaz Gökçe Hanım. Ben size kahve hazırlamıştım.
Ay yok kahve istemiyor benim canım. Sonra şey yaparız Muharrem.
Ay Gökçe'ciğim olur mu öyle şey ya? Adam o kadar özenmiş, hazırlamış. Aa.
Tabii Gökçe Hanım, siz seviyorsunuz diye sakızlı kahve yaptım vallahi size ya.
Ay ben yemek falan da yemedim ya. İçmeyeyim şimdi kahve.
Ya kahvenin kaç yıl hatırı var biliyor musunuz Gökçe Hanım? Gençlik gider, hatır kalır. Hem ne demişler? İnsana insan lazım. Dost biriktirmek gerekiyor. Bakın şimdi siz bugün beni kırarsanız ne olur? Dostluğumuz zedelenir. Ne gerek var bunlara? Ha? Bak ne güzel işte kardeş kardeş anlaşıyoruz. Siz oturun, ben hemen kahveleri getiriyorum.
Allah Allah. Nesi var bunun?
Ay canım benim nesi olacak işte her zamanki Muharrem yani.
Ay ama benim canım kahve de istemedi şimdi.
Ay öyle deme. Hem şey yaparız belki fal falan bakarız.
Fal, sen. İnanmazsın ki öyle şeylere.
Tamam yani bir şey oldu. Bugün inanasım tuttu. Ay ne demişler? Fala inanma, falsız da kalma demişler ya.
Allah Allah.
Tabii.
Yok ya, daha soğumamış.
Ya soğumuş işte.
Aa Gökçe'cim ya adamın işi bu. Sen Muharrem'den iyi mi bileceksin lütfen? Aa.
Tabii Gökçe Hanım, sen benden daha iyi mi bileceksin? Kahve benim işim.
Ya sizin neyiniz var? Şimdiye kadar sizin kırk kere dedişmeniz gerekiyordu.
Şey yaptık canım biz onları geride bıraktık artık.
Evet, müzakere ettik, uzlaştık. Artık kankitoyuz. Kankito.
Ya öyle oldu.
Çok güzel, harika. Artık bana müsaade, yarın bakarız falada.
Dur gidemezsin Gökçe Hanım.
Niye? Ne oldu Muharrem?
Çünkü benim size söylemek istediğim bir şey var.
Tamam söyle.
Yani şey...
Ney?
Şey canım işte...
Ay yok sizde kesin bir şey var ya. Siz öğlen ne yediniz? O mu dokundu acaba?
Hayır.
Ee?
Ya hadi Muharrem söyle.
Gökçe Hanım ben...
Hah.
Ben artık müziği bıraktım.
Ay inanmıyorum. Rock'n'roll öksüz kalmış. Çok geçmiş olsun.
Artık kendi mesleğime yoğunlaşmak istiyorum.
Anlıyorum. Hayırlı olsun Muharrem de bundan bana ne ya?
Aa çok çok ayıp Gökçe'cim. Olur mu öyle şey? Adam sana içini döküyor, dertleşiyor burada lütfen.
Gökçe Hanım doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilmiyorum. Kaç gündür içim içimi yiyor ya.
Tam Muharrem ben gideyim ama artık ya.
O gitar riffleri, o headbangler, o batarya atakları. Artık çok uzak Gökçe Hanım, çok uzak. Çok özledim ben müziği. Ya ben derdimi sana anlatamazsam kime anlatacağım? Hem burada bir sanatçının dramı söz konusu Gökçe Hanım.
Ay Muharrem silah zoruyla bırakmadın herhalde müziği. Yani geri dönersin istediğin zaman.
Öyle demeyin Gökçe Hanım. Piyasada ne derler bana sonra?
Ay canım ne derlerse desinler canım, ne alakası var Allah Allah.
Ay evet e, ne ağlayıp duruyorsun ya. Of neyse yeter bittim artık gidebilir miyim?
Vay. Beni zor zamanımda yalnız bırakacağını Gökçe Hanım. Ben size böyle mi yapıyordum?
Hı.
Ne yapayım ya sabaha kadar seni mi dinleyeyim burada?
Hı. Tamam, tamam. Ee, yok canım bence hiç gerek yok.
Emin misin, kesin mi?
Yok yok kesin.
İyi tamam, hadi gidebilirsin, güle güle.
Aa biraz önce öyle demiyordun.
Artık devir değişti. Tabii Muharrem de değişti. Akşam oldu. Evimize gideceğiz artık kardeşim.
Ay yok kesin bir şey var yani. İsteseniz de bu kadar tuhaf olamazdınız siz.
Aa, olur mu canım? Ne olacak bizde? Aa.
Bilemiyorum artık.